Arkadaşlar hoş geldiniz. Burası söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak alıcının sorumluluğu altında. Arkadaşlar Papil 2 gündür yükseliyor. Zaten 2 gündür bu hafta sadece 2 gün işlem yapabildik borsada. Yarın da Cuma 3. gün. Bu hafta sadece 3 gün işlem yapabileceğiz. Sonra cumartesi pazar tatil yine. Şimdi arkadaşlar hemen hisseye geçelim. Seri olmak istiyorum. Arkadaşlar %24,15'lik bir yükselişe ulaştık. Sadece 2 günde. Şimdi size hissenin stop ve destek noktalarını söyleyeceğim. Hemen geçelim. Arkadaşlar hisse düşenini kırdı arkadaşlar. Siyah çizgi ana düşeniydi. Bugün orada oyalandık, oyalandık, saatlerce oyalandık. Ama kapanıştan önce arkadaşlar kapanıştan önce değil, 1, 2, 3 öğleden sonra arkadaşlar yukarıya doğru geçerek arkadaşlar düşenini kırmış olduk arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Şu kalın siyah çizgi bunun ana düşeniydi arkadaşlar. Ana düşenini kırmış olduk. Şimdi arkadaşlar bunu da arkadaşlar öncelikle destek noktamız yarın arkadaşlar mavi çizgi, bakın mavi çizgi destek noktamız, stop noktamız 34.84 arkadaşlar. Mavi çizgiden uzaklaşırsa eğer yarın da uzaklaşırsa ondan sonra pazartesi gününden sonra stop noktasını mavi çizgi olarak kullanacağız. Ama şu an için mavi çizgiye çok yakın olduğu için orasını stop çizgisi olarak kullanamayız. Bunu şu an için bunun stop çizgisi 34.93 ve 35.97 destek. Aynı zamanda arkadaşlar şurası da destek. Yarın için 36.42'de destek. Takip edeceğiz kağıdımızı. Fazla söyleyecek bir şey yok. Zaten arkadaşlar hissede yükseliş trendi biterse hemen anında direkt kanala videosunu yüklerim. Beklemem yani akşam olmasını. Hissede yükseliş trendi bozulursa ve bir değişiklik olursa hemen kanala yüklerim. Arkadaşlar hisse şu an yükselişine devam ediyor. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Sohbet niteliğindedir. Herkese bol kazançlar dilerim.